Abdullah Gül, koalisyon güçleri Irak'tan şimdilik ayrılmamalı. Koalisyon güçleri Irak'ı terk ederse İran modeli yeni İslam anlayışı Irak politikasını teslim alacak. İşte o zaman Tahran'ın bunu Türkiye'ye ihraç etmesi ve siyasi elit içine sızmasını hiçbir şey engelleyemez diyerek yine Amerika'ya olan sempatisini belirtiyordu. Yani diyordu ki Abdullah Gül, Amerika Irak'tan çekilmemeli. Aksi halde Türkiye şeriatla tanışır. Bütün bunlar olurken Avrupa Birliği de boş durmuyor ve tıpkı Kemal Derviş zamanında olduğu gibi hiç düşünmeden çıkarılıyordu kanunlar. Hem de neler neler. Eski ceza kanununa göre suç sayılan ve yüce yaratıcının en büyük günahlardan saydığı zina, A K P hükümeti tarafından yeni yasada suç olarak yer bulmadı. Eski ceza yasasındaki dört yüz kırk, dört yüz kırk bir, dört yüz kırk iki, dört yüz kırk üç nolu evli kadın ve erkeğin zinasını düzenleyen maddeler yeni yasada yer almadı. Kendi rızasıyla yaş indirildi. Başörtüsü mağdurlarının Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne açtıkları davalara A K P hükümeti verdiği savunmada net olarak kendini ortaya koymaktadır. Dışişleri Bakanlığı'ndan gönderilen resmi cevapta kendi düşünce ve tutumları şöyle ifade edilmiştir. bir. Dini tercihini sergilemek kişinin mutlak hakkı değildir. Zira devletin laik yapısı önde gelir ve kamu alanında devlet bir taraf olmak zorundadır. iki. Başörtüsü kökten dinci grupların sembolü haline gelmiş olup onların politik sonuçlar elde etmek için kullandıkları bir vasıtadır. üç. Böyle bir davranış yukarıda bahsedilen tipte kökten dinci akımların bir parçası olan siyasi bir harekettir ve bu hareket kadın hakları içinde bir tehlike oluşturmaktadır.